Böyle bir haberi sunarken başlık önce değiştirilmeli diye düşünüyorum. Mersin'in yüz on ikide çalışan ilk bayan ambulans şoförleri denilse çok net bir cevap olurdu, çok net bir başlık olurdu aslında.
Peki siz gerçekten MERSİN'İN İLK KADIN AMBULANS şoförü müsünüz?
Evet, MERSİN'İN İLK KADIN AMBULANS şoförü benim.
Merhaba Objektif izleyenleri. Geçtiğimiz günlerde Mersin'in gururu olarak haberlerde yer alan MERSİN'İN İLK KADIN AMBULANS şoförleri bizi onurlandırmıştı. Fakat ihbaratımıza gelen bir bildiri sonrasında bu konunun geçmişini irdelemeye başladık. Bugün yanımızda Akademi Hastanesi'nde yedi yıldır aktif olarak ambulans şoförlüğü yaptığını söyleyen Fulya Hanım ve aktif olarak yedi aydır ambulans şoförlüğü yaptığını söyleyen Seda Hanım var. Merhabalar öncelikle, nasılsınız?
Merhabalar. İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle şu soruyla başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki kamuoyuna geçtiğimiz günlerde bir haber servis edildi. MERSİN'İN İLK KADIN AMBULANS şoförleri diye bir haberle karşı karşıya geldik. Fakat geçmişini irdelediğimizde aslının olmadığını öğrendik. Sizce kamuoyuna böyle bir haberin sunulmasının sebebi nedir?
Böyle bir haberi sunarken başlık önce değiştirilmeli diye düşünüyorum. Mersin'in yüz on ikide çalışan ilk bayan ambulans şoförleri denilse çok net bir cevap olurdu, çok net bir başlık olurdu aslında. Ben özel sektörde çalışıyorum ve yedi yıldır aktif olarak bu mesleği sürdürmekteyim.
Peki siz gerçekten MERSİN'İN İLK KADIN AMBULANS şoförü müsünüz?
Evet, MERSİN'İN İLK KADIN AMBULANS şoförü benim.
yedi yıldır da aktif olarak akademi hastanesinde ambulans şoförlüğü yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki sizin bir kadın olarak ambulans şoförlüğünde yaşadığınız zorluklar, ayrımcılığa maruz kaldığınız bir durum oldu mu?
Ee, tabii ki arada bir oldu. Özellikle hasta taşımalarda ya da vakalara gittiğimizde siz mi kullanacaksınız, çekilsen de ben kullansam gibi cevaplara maruz kaldım. E, kimi zaman bizi sağ salim götürebilecek misiniz dedikleri oldu. Aa, üç bayan mı geldiniz, siz nasıl taşıyacaksınız diye bu şekilde e, şeylere maruz kaldık.
Aslında halk şaşırıyor ama sizin şoförlüğünüz eğitime, bilgiye dayanıyor. Birçok sertifikanız var. Bunlardan biraz bahsedelim.
Ben direksiyon eğitmeniydim. dokuz on yıl motorlu taşıt sürücü kurslarında direksiyon eğitmenliği yaptım. Aynı zamanda ilk yardım eğitmenliği halen de yapmaya devam ediyorum. Trafik ve çevre bilgisi gibi e, alanlarda sertifika aldım. Benim temelim oradan geliyor aslında.
Evet.
Direksiyon temelim o şekilde izah
Peki mesleğinizin en sevdiğiniz yanları neler?
Mesleğimin hareketli olmasını seviyorum. Trafikte araç kullanmayı seviyorum. E, aksiyonu seviyorum diyelim.
Evet, peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Siz yedi aydır aktif olarak akademi hastanesinde kadın ambulans şoförlüğü yapıyorsunuz ve aslında bu da Mersin'in ilklerinden olduğunuzu gösteriyor bize. Sizin mesleğinizde yaşadığınız zorluklar, mesleğinizin sevdiğiniz yanları neler?
Öncelikle mesleğimin sevdiği yanları Fulya ablam'a örnek aldım sürekli. Onun sayesinde bu kadar ilerledim. Mesleğimi çok seviyorum. Gerçekten istediğim bir işti. Zorluk yanıyla henüz karşılaşmadım ama seviyorum. Ben de Fulya ablam gibi aksiyonu seviyorum. Onun yanında da gidiyorum.